Merhaba, ismim Sevil Kar. 32 yaşındayım. Yarın itibariyle de 32 haftalık hamileyim. Yani 8 ayı geride bıraktık. Bir yaz hamilesi olarak biraz zor geçiyor tabii günlerimiz. İlk bebeğim, erkek bebek bekliyorum. İlk bebek olduğu için biraz tabii kaygılarımız fazla. Kaygı hormonlardan da kaynaklı olabilir ama kafamızda deli sorular açıkçası. Bu sorulara da ebeveyn okuluyla cevap bulmak istiyoruz. Ebeveyn okulundan ne bekliyorum? Tabii ilk bebek olduğu için çocuğum sağlıklı doğacak mı? En önemli şeylerden bir tanesi o. Doğduktan sonra sütüm ona faydalı gelecek mi ve yetebilecek mi? Yani çocuğumun doyup doymadığını anlayabilecek miyim? Buna paralel olarak sarılık olabilir mi? Sarılık olursa nasıl anlarım? Kafamda çok fazla bu konularda sorular var ve ebeveyn okuluyla da bu sorulara cevap bulacağımıza inanıyorum.